Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. TKFEN Holding hissemizde sizlerle beraberiz. Arkadaşlar şurada galiba aynen Perşembe günü gelen bir altın indikatörünün çalıştığını ve bu çalışmayla beraber zaten hemen öncesinde HMAV indikatörü bunu biraz daha doğrulamış. Önceden daha tahmin edebilmiş diyebilirim. MACD'nin de yukarısında hem de bir yolculuk başlamış arkadaşlar sizlerle. Baktığımızda hem MACD hem fiyatta yukarılara doğru tırmanmakta. En azından direnç seviyelerini zorlamakta. Burada daha önce gördüğünüz destek noktalarından destek almış. Sonra da direnç seviyelerine doğru yürüyüşünü devam ettirmekte. Arkadaşlar artık hedefimiz şurada gördüğünüz üzere 53.95 önemli direnç seviyemiz. Destek olarak da bakmamız gereken ilk nokta ise 52.50 ve 52.20 arasında önemli bir destek hattımız olduğunu unutmayalım. Tabi buraların aşağısındaki kapanışlarda arkadaşlar biraz al sinyalini bozuntuya verebilir. Yani tamamen bozuntuya verme noktası da 51.50'nin aşağısındaki kapanışlar diye sizlere yorumlayabilirim. Ama şu anlık MACD'nin görünümü, fiyatın şu HMAV indikatörünün ortada gördüğünüz yeşil çizgi hattı arkadaşlar. Şurada mesela dümdüz bir hat göstermiş. Onun yeşil olması bizim için gayet güzel. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.